Selamladığımız etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Böyle güzel bir geceyi tertip etmek için sağladığı olanaktan dolayı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu güzel ortamı oluşturmak için çalışan arkadaşlara gösterdikleri çaba için.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu gerçekten.
Sizlerle beraber çok güzel ama buradan nasıl göründüğünüzü harika, harikasınız. Hepiniz süpersiniz. Zorlukları güzellikleri mücadele etmek hepimiz için inşallah önümüzdeki yıl daha güzel, daha umut verici olur. Veya daha nice işler, nice başarılara imza atarız. Zaten bu yıl da bizim için öyle geçti.
İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir ailenin birer parçasısınız. Hepiniz hoş geldiniz.
Sağ hepiniz çok güzelsiniz. Bu gece bu güzel geceyi paylaştığınız için öncelikle bize bu fırsatı veren Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. 2024'ü zorlu bir yıl olarak geçiren bu 2024'ün zorluğundan dolayı aşamalarını beraber yaşayan siz değerli ekibime çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Emeğinizin sözlerle, anlatımlarla karşılığını olmadığını biliyorum. Sizin hepinizi ayrı ayrı yürekten kucaklıyorum.
Ali abi, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun.